operasyonu batırdın. Bunun hesabını ödeyeceksin Kordon. Çabuk olun lan! Lan nişancı Şahin nerede lan? Ulan adam elimizden kaçıp gidecek! Lan, malan lan it! Adam gidiyor. Şu işi bitir hemen. Benim elimden daha kimse kurtulamadı general. İşime burnunu sokma yeter. var Ey gidi aslanlar Hey hey Celil. sundular Celil koçum Komutanım Aslanım iyi misin ha? Ha iyi misin? Hadi bakalım iyisin İyiyim komutanım Geçmiş olsun kordon Seni kaybettik sandık Ya bir şey diyeyim gerçekten ya, ben şu an ikna olmadım yani. Tuzak olabilir. Ağa şuna bak, yüzü sahte değil mi ağa ya? Doktor, Fark ettin mi ağa? Kafamı bozma ha. Öbür taraftan geliyorum. Hakkında hiç iyi şeyler söylenmiyor, haberin olsun. Ya ağa bu var ya kesin kordon ya. Bu böyle akıcık esprileri, böyle soğuk itici şakalar. Kesin olarak kordon dostum, gel buraya ya. Ya kardeşim sana bir şey diyeyim mi? Vallahi bizi çok korkuttun ha. Seninle birlikte biz de öldük öldük dirildik o tabutta. <laughs> <laughs> Hop. Hey, doktor. Aman. Dur, dur. maç dolaşlar. Hadi ulan elini çabuk tut. Daha şu herifin kafasına. Merak etme General Kasım. Sen şu an bir ölüye bakıyorsun. O tabuttan nasıl çıktın Celil abi? Hepimiz gömüldüğünü gördük. O. Seni öldü sandık. Celil, o telefon konuşmasından sonra senden ümidi kesmiştik. Ben de komutanım. <laughs> Celil, seni <laughs> duymuyorum koçum. <kucuğum. Gülüyor> Celil. komutan. Celi komutan. komutan. Celi komutan. komutan. Celi, Celi komutan. komutan. Aha gözünü açtı. Baksana gözünü açtı. Celi komutan. Son anda Seyfo ve Hevi yetişip kurtardılar beni. Onlar nerede peki Celil? Dağlara çekildiler komutanım. Kasım Alçandan kaçtılar. Daha neyi bekliyorsun be adam? Davetiye mi gönderelim? İyi bak General Kasım. Bu as canlı olarak son görüşün olacak. Uzatma lan. Öldür yeter. Tamam general. Gel bakalım Fırdon. Haydi. Oğlum nasıl komutanım? İyi Celil. Memişle çocuklar onu korumaya aldılar. Ateşi açın arka. Koruma ateşi. Hadi koruyun beni. Ateş edin. Selini koruyun. Ah. Geldim sıkmışım. Ulan bana bunu yapma ölmeye yer mi arıyorsun anlamadım seni Yeter on oldu valla ölürsen ağzım işte çakarım ha Gebertirim seni sakın ölme Bırak lan beni Kalk üstünden manyak herif İyiyim lan ben Yat lan yat ya. Bu manyak gene Buna kara ölüm yok ya Allah'ım şu Bu söylediğim laflar için ben affet oldum. Gerçekten sevdiğimden söyledim Sevdiğimden yok söyle şey söyler mi insan? Kasım şerefsizlik. Yanında 3-4 kişi daha var. İndirin şu soysuzları. Hadi lan. Sıkıştık çıkıyoruz buradan. Seninle hesaplaşacağız yüzbaşı. Şerefsizler kaçıyor. Hadi yürüyün hadi. Koş. Koşun. Майя! Kasım komutan. Yerinde olsam burada durmazdım. Deliye döndüler. Git lan. Yürü. Sardar. Yok, gitmişler. Serdar. Kordon. Belki hastaneye gitsek ha? Allah belanızı versin. Doktor, durum ne? Ya aga gerçekten inanmazsın. İyi ya bu. <laughs> ya önce tabuttan çıktı. Ondan sonra geldi nişancı da kurşunu yedi. Vallahi buna bir şey olmadı. Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben tırsmaya başladı. Bu efsunlu ya. Efsunlu, efsunlu, efsunlu. Efsun değil hasta bakıcı. Dua. Duanın gücü bu. Vallahi kordun dostum artık ben sana bir şey diyeyim mi? O duanın bir kısmını gidersin hastanede. Yalnız bizim daha işimiz çok. Duan da bizi de unutma tamam mı? Hey! Toplanın gidiyoruz. Hadi toplanın. Emredersiniz. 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 Hadi hastaneye gidiyoruz doktor. Komutanım. Efendim koçum. Kasım intikam peşinde. Oğlumu. Aslan parçamı yalnız bırakmayın. Hadi Celil. Uzatma Alex. Şu işi bitir hemen. Al şu kordonun velidini.